Herobrine ile ilgili deneyimler ve hikayeler genellikle oyuncuların forumlarda, Reddit'te ve çeşitli sosyal medya platformlarında paylaştığı yazılar, videolar ve görseller şeklinde ortaya çıkar. Bu hikayeler genellikle kişisel deneyimlere dayanır ve genellikle Herobrine'in beklenmedik bir şekilde oyuncuların dünyalarında belirmesi ve çeşitli gizemli veya korkutucu olaylara neden olmasıyla ilgilidir. Oyuncular, Herobrine ile ilgili deneyimlerini paylaşırken genellikle detaylı bir şekilde olayları anlatır ve deneyimlerinin nasıl yaşandığını ve hissettirdiğini ifade ederler. Bazı oyuncular Herobrine ile karşılaşmış gibi görünse de bu genellikle oyundaki rastlantısal olaylar veya modifikasyonlarla ilişkilendirilir ve resmi olarak oyunun bir parçası değildir. Herobrine hakkında paylaşılan hikayeler ve deneyimler genellikle oyuncular arasında merak uyandırır ve efsanenin yayılmasına katkıda bulunur. Ancak Herobrine'in resmi olarak Minecraft'a eklenmemiş bir karakter olduğunu ve oyuncuların deneyimlerinde ortaya çıkması genellikle oyundaki tesadüfi olaylar veya modifikasyonlarla ilişkilendirildiğini unutmamak önemlidir. Eğer Herobrine ile ilgili gerçek deneyimleri okumak istiyorsanız, Minecraft forumlarında, Reddit'te veya YouTube gibi video paylaşım platformlarında Herobrine ile ilgili hikayeler arasında arama yapabilirsiniz.
Merhaba dostlar. Eğlenceli ve ilgi çekici hikayeleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videoları ilk görenlerden olmak ve destek olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Birlikte harika hikayeler keşfetmeye hazır mısınız?